Merhaba arkadaşlar. Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir örgü çalışmasıyla karşınızdayım. Güzel bir modelin yapım aşamalarını sizlerle paylaşacağım. Elimde batik ipim var. 4,5 numarada şişim var. Dilerseniz modelimizin yapımına geçelim. Şişime ilmeklerimi atarak başlıyorum. İlmek sayımız yok. Dilediğiniz kadar ilmek atabilirsiniz. Ben daha küçük bir parçada modelimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. Yeterince ilmeğimi attım. Sizler ne örecekseniz o kadar ilmek atın. Ben direkt şimdi modelimi uygulayacağım. Sizler <clears throat> altına lastik uygulayabilirsiniz. Şimdi bir sıra bir ters bir düz örüyorum. Bir sıra öyle örüyorum. Bir düz, bir ters. Modelimizin yapımı gayet kolay. Yeni başlayan arkadaşlarımın da kolaylıkla yapabileceği bir model. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi birinci ilmeğimizin arkasındaki şu boşluktan değil, onun bir altından, yani şuradan değil bir altından ilmeğimi çıkartıyorum. Bu ilmeğimi örmeden diğer şişme geçiriyorum. Tekrar bak, birinci ilmeğimin arkasından değil bir altından ilmeğimi çıkarttım. Bu ilmeğimi de örmeden şişime geçirdim. Modelimizin ön yüzünden yapılışı bu şekilde. İlmeğimin hemen arkasından değil bir altındaki boşluktan ilmeğimi çıkarıyorum.
Önündeki ilmeği de örmeden şişime geçiriyorum. Tekrar göstereyim. İlmeğimin arkasındaki şu boşluktan değil, onun bir altındaki boşluktan ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeğimi de örmeden şişime geçiriyorum. Yapımı gayet kolay. Çok şık bir örgü modeli. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimin ilk sırası bu şekildeydi. Şimdi modelimin ikinci sırasında örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu iki ilmeklerimi birlikte ters olarak örüyorum. Hep 2 2 ters olarak örüyorum. Modelimizin arka yüzünde yapılan işlem bu şekilde. İki tane ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Birinci modelimizi kurmuş olduk. Şu an çok belli olmuyor. Modelimiz ilerledikçe daha da belli olacak. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi batacağımız yer daha çok belli oluyor. Şuradan değil, bir altındaki boşluktan şurası. Bir altındaki boşluktan ilmeğimi çıkarıyorum. Bu ilmeğimi de örmeden şişime geçiriyorum. Yapımı gayet kolay. Ben batik iple denedim, gayet güzel oldu. Sizler dilediğiniz iplerle istediğiniz örgüyü örgü modelinde kullanabilirsiniz.
Ön sıra bitti. Şimdi tekrar arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi 2 2 örerek tersten kesiyorum. Modelin arka yüzünde yaptığımız işlem sadece bu. İkinci modelimi de kurmuş oldum. Modelim biraz daha belirginleşmeye başladı. Üçüncü kez de göstereyim. Daha sonra kamera arkasında örmüş olduğum büyük örneğimi sizlerle paylaşacağım. Yapımı gayet kolay, hızlı üreyen bir model. Sizler daha kalın şişlerle, daha ince iple şal örebilirsiniz. Çok güzel olur. Kenar ilmeğimi ördüm. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi 2 2 ters olarak örüyorum.
Modelimin yapılışı bu şekilde. Sizlerle 3 tane model yapmış olduk. Modelimiz de belirginleşmeye başladı. Çok güzel sıra sıra duran bir model. Şimdi ben kamera arkasında ördüğüm modelimi sizlerle paylaşayım. Modelimiz bu şekilde. Batik iple de çok güzel durdu. Dediğim gibi daha kalın şişle şal örebilirsiniz. Çok güzel olur. Penye iple çanta örebilirsiniz. Çok güzel durar onda da. Birçok alanda kullanabilirsiniz. Örgümün arka yüzü de bu şekilde. Önden bu şekilde. Bu benim daha önce örmüş olduğum model. Bu da sizlerle yapmış olduğum model. Modelim bu şekildeydi. Bir örgü videosunun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Mutlu kalın, hoşça kalın.